Yeni küp versus eski küp. Ses testi. Ee, bunun sesi bakın. Ya bu çok kolay dönüyor ayrıca. Ama bakın, bunda resmen ses diye bir şey yok. O yüz lira, bu yirmi beş lira, şokta falan satılıyor. Bak bu hem çok zor dönüyor bak. Bak şunu bak çevirmek istersen heh, çok zor. Bak bunu istediğin kadar bastır, çeviremez. Çeviremezsin. İmkanı yok. Renk testi. Bence yeşilde bu daha önde ama diğerlerinde falan bu solmuş olduğu için bu biraz daha kötü gözüküyor. O yüzden ben bu diyorum yine. Ve kazanan yeni küp. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.